Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İlke.
Ben de Tolga.
Bugün sizlerle beraber abim bana P U B G öğretiyor diye bir seriye başlıyoruz. Bu birinci bölümü. O zaman hemen geçelim.
Beğenirseniz bu seriyi devam ettireceğiz. Beğenmezseniz burada keseriz ilk bölümden.
Evet.
Şimdi
Sen kolunu bu tarafa al çünkü bana yardım edeceksin. Ben <laughs> bilmiyorum malum.
şimdi bak ilk, ilk önce şunu bir şuraya alalım.
Tamam.
Burada şimdi haritalar var. Ama ilk önce sen burada e, ilk haritadan başlayacaksın. Normal direkt başladı.
Başlıyoruz. İyi arkadaşlar, bu P U B G Lite. Ee, bu şey sürümü. Yani böyle çok donmuyor ama ben ekran kaydı da yaptığım için donabilir. O yüzden ee, kusura bakmayın ama siz bu Lite'ını yüklerseniz çok donmaya donmaz. Yani ben o yüzden yükledim zaten. Çünkü diğerleri çok. Şimdi ben uçağa bineceğim yerdeyim.
Bu arada ben P U B G Lite'ı ilk defa oynuyorum. Hani daha önceden normal mobilini oynadım. Ama e, P U B G Lite'ın da hani ne gibi değişiklikler var bilmiyorum. Hem onun da bir yorumunu yapmış oluruz.
Hı hı.
E, oyundan güzel olur. Önceden çok oynuyordum ama sonradan bıraktım öyle. Yani oyunda bayağı değişiklikler oldu. Bir ara zombi modu gelmiş falan. Yani hiç şeyim yok.
Şimdi uçağa bindim.
Çok bozdu yani bence. Şimdi İlkeciğim haritayı açıyorsun, mini haritayı buradan.
Uçakta gidiyoruz.
Uçak hangi yöne gidiyor, nereden geçiyor bakıyorsun.
Tamam.
Haritayı şöyle bir elinle yaklaştırıyorsun.
Bence şuraya atlayabiliriz.
Çok kalabalık olmayan bir yere işaretliyorsun.
Buraya işaretledim.
Bence şurası daha iyi.
Peki.
Haritayı kapat. <laughs>
Geçti.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz da. Atla sen. Tamam, direkt aşağı çek şunu. İleriye tıkla. Oradan da aşağı. Aşağı. Şuraya. Mavi eve doğru git.
Gitmiyor.
Dur. Şuraya doğru çevireceksin.
Ha, suya ineceğim.
Çok güzel.
<laughs>
Çık de boğulmasın. Heh, şimdi devam et öyle.
Tamam, devam ediyorum.
Şimdi sudan çıktığı gibi fırlıyor.
Bu koşma, şu yön burası. Burayla yapacaksın yönü, haberin olsun. Eve doğru git.
Tamam.
Bir loot yap. Yani ekipman toplayacaksın. Bakalım nasıl loot yapacak ilki. Şansına ne çıkacak bakalım hadi.
Ee,
Thompson çıktı.
abim önceden böyle oynarken ben de tabii bir şey anlamıyordum. A V M at bana, A V M ver falan diyordu böyle. Halbuki tabanca ismiymiş yani.
A V M tabanca ismi değil, hala öğrenememiş.
Ay işte bir şey yani.
Ne?
Bu aletlerden biri.
A V M keskin nişancı tüfeğinin adı.
Tabanca adı işte.
Tabanca değil. Tabanca küçük.
Tabanca o benim.
Tüfekten bahsediyorum ben.
Ben hepsine tabanca diyorum canım.
Hayır, yanlış biliyorsun işte. Yanlış öğrenirsen olmaz.
İnsan öldüren her şey tabancadır. Ben niye sıkıyorum ya?
Sana sana mı sıkıyor, sen mi sıkıyorsun?
Ben sıktım yanlışlıkla.
Ha gayret, çıkacaksın kapıdan.
<laughs> Balkonda bir şey yok tabii ki de.
Tamam, atla evden aşağı atla.
Bu ne ya? <laughs>
Atla aşağı.
Rezil oldum.
Şimdi bak, haritayı aç, mini haritayı.
Ay. Hı hı.
Küçült, küçült, küçült. Sen neredesin şu an?
Küçültüyorum. Ben şu anda neredeyim biliyor musun? Buradayım.
Tamam. Harita o çemberin ortasını işaretle.
Hı hı.
Çemberin ortasını. Çember. Beyaz çember var ya. Heh. Ortasını işaretledin. Şimdi mini haritayı kapat.
Kapattım.
Şuradan, oradan çevir yönünü. Buradan kendini bul. Ha, işaretlediğin yeri. Düz devam et. Biri sıkıyor bak solunda. Ne yapıyorsun şu an? Oradan sık. Hadi. Aferin sana. İlki ilk killini aldı bu oyundaki.
Evet. Çok mutluyum. <laughs>
<laughs> Şimdi o adamın çantasına bak ne varmış, onları al.
Ee, tamam sen neredesin bakalım.
Çantasının yerine git.
Kutuya bastım.
Envantere bas. Bekle. Tamam, kompansatör varmış. İki tane, gerek yok, kalsın.
Tamam.
Devam et.
Şimdi neredeydi?
O şuradan bakarak devam ediyorsun.
Evet. Tamam.
İlk oyunda bir kill. Bot da olsa aldı yani.
Bot muydu?
Evet. Oyunun kendi oynattığı oyuncular yani. Çünkü o bot olmasa seni çoktan öldürürdü. İzlemezdi seni öyle. Fark ettiysen arkanı döndün öyle bakıyor sana. Hiçbir şey yapmıyor, sıkmıyor.
Sıkmasın zaten.
Yani normalde gerçek bir oyuncu olsa biliyorsunuz arkadaşlar, bu oyunda deli gibi oynuyorlar yani.
<laughs>
Hatta buralara takılan ekipmanlar bile alıyorlar böyle daha hızlı nişan almak için, daha hızlı ateş etmek için. O yüzden şuraları bir aparatlar alıyorlar böyle.
Buraları tek- Ne?
Bu tarafa nişan, bu tarafa ateş şeyini koyuyorlar.
Ha şey gibi PlayStation şeyindeki.
Aynen. Evet.
Oo.
PlayStation kolu joystick gibi. Yani o yüzden hiç izin vermezlerdi seni orada yaşatmazlardı.
Araba sesi mi geliyor?
İnşallah yanıma bomba düşmüyordur.
Drop sesi mi? Drop sesi yok. Ha, drop düşecek ya. Uçak geçiyor.
Şu anda varmak üzereyim. Çok az kaldı.
Şunu birazcık şöyle yaparsam. Heh.
Çok az kaldı ve vardım. Tam arabanın olduğu yeri <laughs> işaretlemişim.
Tamam. Etraftaki evlere bak şimdi. E, etrafta ev ara.
Hmm. Buradaki evler yakın.
Tamam. Onlara git. Ama ilk önce kontrol et bakalım dışarıdan şöyle kimse var mı? Bak sıkıyor. Şuradan bak, gördün mü? Haritaya bak. Tam arkandan. Dön dön dön. Dön.
Ha, şurada.
Orada bak, gördün mü? Aç dürbünü. Sık. Aşağı aşağı çek, aşağı çek. Orada yattı, oraya bak. Aferin. <laughs> İki leş oldu.
<laughs> Ben onu nasıl vurdum ya orada?
O da bot ama o da bot.
<laughs>
Devam et. Yok, bottu gerçekten.
Niye beni izliyorsun?
<laughs> Niye beni izliyorsun?
Bot deme.
Be- Beni niye izliyorsun diye ki? Gerçeği söylüyorum. Yalan mı konuşayım? Mehmet senden iyi oynuyor ha. Bak ders versin sana. Bu videoyu izlersen ki izleyeceksin de bence. İyi oynuyor bak. İlk oyunda iki leş. Başka biri var. Öldür. Üçüncü leşini aldı. <laughs> O kutusunu şey yap. Orada düşeni. O kutunun içine git. Ne varmış? Tamam, bir şey yok. Geç, kapat.
A K M diye bir şey aldım.
Keleş çık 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 çık.
Kim var? Kim vurdu?
Arkanda arkanda.
Nereden?
Sık. <laughs> Panik yapma, panik yapma. Orada. Onu öldürürsen helal olsun sana.
Ne yapıyorsun ya?
Mehmet dördüncü leş.
<laughs> Bot değildi değil mi o?
Kutuya git. O da bottu canım. Öldürür değil ki seni. Öyle bir şey olur mu? Yanından geçti, orada durdu resmen. Ya bot da olsa onu vurmak senin için bir şey yani.
Yani
Çünkü ilk defa oynuyorsun bu oyunu.
ee,
Dürbünü kapat. Tamam. Git şimdi kutunun içine doğru. No, bayağı şey varmış. Güzel güzel. Tam çık şimdi dışarı. Bir dakika dur, şu odada tava vardı sanki. Şuraya bak haritaya.
tavayı ne yapacağım be?
Tavaya bir bak.
<laughs>
Tam göremedim ama. Ha, tava yokmuş. Tamam. Tavayı sırtına doğru koyuyor böyle. O mermi sekiyor onlar.
Şimdi ben kontrol etmeme gerek yok. Karşıma çıkanı vuruyorum zaten yani. O yüzden <laughs> kontrol etmeden.
Gaza geldi. Ha. Karşında karşında nereye bakıyorsun karşında? Dön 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 dön.
Hmm, nerede?
Orada bak.
Hani be?
Orada camda ya.
Aa!
Camda da var orada. Ne camda yokmuş pardon. Vur vur vur. Şuna geç şuna. Ha sık.
Abi.
Sık. Hadi. Ne yapıyorsun? Beş leş oldu.
Beşleş. <laughs>
Beş leş. Bak bakalım kutuda ne varmış.
Bakıyorum kutuda ne var? Oo, bayağı bir şey var.
dört x tava. İki tane uzun şarjör. İyi, güzel.
<laughs> Ee, tamam.
Şimdi sen ne yapıyor musun? Bak şunu şöyle yap.
Aa, şurada adam var. Şurada adam var. Dur.
Nerede?
Dur orada.
Yok. Aç. Dürbünü aç. Sık. Sık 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 sık.
Ay çabuk.
Yere yattı, yere yattı. Arkanda da adam var. Şuraya kaç.
Dur dur öldüreceğim. Dur bir yere kaçma.
Tamam arkanda. Aynı sıktığın yerde orada. Öleceksin çabuk. Güzel. Yedi leş.
Eve gireyim.
Hiç ilk defa oynamıyormuş gibi değil bence yani ilki şu an. Araba geçiyor yanından herhalde. Bakayım. Araba mı geçiyor? Yok. Ha, drop uçağı.
Aa, ben öldürdüğüm adamın şey çantasına bakmadım.
Git bak bakalım.
Koş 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 koş.
Sıkıyorlar bak yukarıdan o şu taraftan sıkıyorlar.
Bana sıkmıyorlar ama olsun.
Yok kendi aralarında çatışıyorlar.
Oo, nereye gidiyorsun?
Hızlı ol.
Hmm. Tamam yani. Güzel şeyler var.
Şuraya bir bak ilk.
Ee, şimdi tamam. Bugün matematik sınavı varmış ama okullar tatil olunca. <laughs>
Ha bugün müymüş? Matematik sınavı bugünmüş İlke'nin de. Burada notlarda çıkıyor.
Ee, tamam. Şu adamınkine bakalım.
Okullarda Nisan'ın otuzuna kadar tatil arkadaşlar. Artık bol bol takılırsınız evde.
P U B G oynayacağım. Şimdi nereye gidelim? Ee, dürbün açıldı ya. Bak bunun dürbünü daha güzelmiş.
Şimdi haritayı aç, haritayı aç.
Şimdi insan olduğu yere gidelim böyle.
Ortasına doğru git beyaz çemberin.
Ortasına doğru gidelim. Ortasına, ortasına.
Şaka maka otuz iki kişi kaldı arkadaşlar.
Ee, o nerede, nerede?
Çabuk çabuk yanında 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 burada burada arkanda. Orada bak orada. Çabuk.
Ah! Neredesin ya?
Otun arasına saklandı.
Ben seni bulurum ki.
Orada.
Allah, Allah, Allah. Nereye gidiyorsun ya?
<laughs> Ha gayret, ha gayret. Önündeki adama vuracaksın hadi. Neyse alan dışına çıktı zaten. Sana koşuyor. Gitme alanın dışına çıkma. Geri gel, geri gel. Geri gel. O ölür zaten orada. Arkanı dön. Koş. Şu tarafa doğru koş.
Ya biri beni vuruyor.
Şurada herhalde. Arkanda sık sık sık. Tam koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş.
Her yer mavi.
Yok. Şimdi sen buraya girince düzelecek rengi. Tamam, sen şuraya ağacın dibine doğru şuraya yat.
Ha, biri piknik yapmış buraya. Hmm.
Tamam. Gelenlere şuradan bak bir. Şuraya dön. Dön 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 dön. Dön. elli saniye sonra alan daralacak tekrar. O mavi alanın dışında kaldığın sürece canın azalıyor. Bak şuna bas bir kere. Öbür tarafa <laughs> sakin ol.
Nerede?
Orada bak, tam orada gördün mü ateşi?
Dürbün nerede? Dürbün, dürbün.
Sık.
Şu an kesinlikle görmeden sıkıyorum yani.
İlkicim. Bir bak ilk önce. Heh.
Sekiz leş.
sekiz beş. yirmi üç kişi kaldı bu arada.
Wow. Aa.
Güzel oynuyor.
Bir kişi öldürmüş benim haricimde. Yedi tanesini ben öldürdüm. <laughs> Bak.
Nasıl?
Leş sekiz diyor toplamda.
Tamam.
Zaten ben hariç bir tane öldürmüş. Diğer insanlardan bir tane öldürmüş. Diğer oynayanlardan bir tane öldürmüşler işte.
Nasıl yani? Arkandan, tam arkanda. Orada.
Ay burada.
Orada ağacın dibinde bak. Aşağı biraz. Onunla değil, diğer tarafta aşağı çekeceksin. Oraya sık.
Alan daralıyor.
Kalk, ayağa kalk. Şu tarafa koş, şu tarafa koş, diğer tarafa koş. Mermin yok çünkü. O kulübenin içine gir.
Bak ya nasıl da acımadan ateş ediyor ya.
Kulübenin içine gir.
Öldüreceğim valla. <gasps> Giremedim, bu ne?
<laughs> Geri gel biraz.
<laughs>
Geri gel. Heh.
Oh.
İçeri gir. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapatayım. Nasıl kapanacak?
Aha, alan geldi. Çık çık. Sağa dön. <laughs> Mermin yok. Sağa dön. Git içeri doğru. Şuraya doğru git.
Ama öleceğim.
Yapacak bir şey yok. Koş koş koş. Mermin yok. Sıkma boşuna. Neyi sıkıyorsun? Üç tane silah var. Mermi almamış ya. Saf.
<laughs> Hmm.
Git bir yere saklan böyle.
Kimse bulamasın beni, değil mi?
Şurada. Hayır. Orada şu canı bas. İlk yardım kitini. Sol, sağ taraftan çevir. Sola git. Evin içine gir orada hemen.
Abi sen gir. Ben şimdi iki saat giremeyeceğim. Allah'ım ne olursun ölmeyeyim. Ne olur ne olur ne olur.
<laughs> Ay.
Bir dakika.
Maşallah en camın olduğu yere gittim, böyle kocaman camların olduğu. Abi, abi orada bir sürü şey vardı, mermi vardı, mermi vardı.
Mermi yok.
Şarjör vardı, şarjör. Hadi hadi.
Oyun senin gerçekten kaçıyor ama ha, dokuz milimetre buldum.
Heh, buldun mu?
Bir tane de alev gizleyen var.
Parmağım kırıldı. <laughs>
Bir dakika bekle şurada.
Kalan altı kişi. Leş sayısı sekiz. O nasıl oluyor? Diğerleri yok mu olmuş?
Ha şurada. Dur bekle, kit basmamız lazım.
Öldür çabuk. Öldür. Öldür. Çok heyecanlandım. Hadi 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 yaparsın abi.
Aa, alan bu tarafa geliyor.
Öldürürsün sen. <gasps> Alan daralıyor. <laughs> Sanki öyle. Koş koş, alan daraldı. Ölüyorsun, ateş etsene.
Dur.
Abi. Ayol bu çabuk.
Dur bekle.
Biri böyle ritim yapmaya çalışıyor herhalde ateş ederek.
Ya nereden sıkıyorsun ya?
Tam arkamda. Yok bu tarafta, bu tarafta. O da kız leş. Kalan iki kişi. Biri ben, diğeri... <laughs> Hepsi bot mu bunların?
Dur, o, o nerede acaba? Dur.
Hı?
Hepsi bot mu?
Hı hı.
Yok canım, ne botu, hepsi bot değil. Onun nerede olduğunu bilmiyorum. Ha gördüm şurada.
Alan daralıyor. Alan, alan, alan daralıyor. Öleceğim.
On leş ve birinci olduk.
Ben kaldım.
Çorba parası çıktı. Winner chicken dinner.
Çorba parası mı çıktı?
Öyle yazıyor. Winner chicken dinner.
Winner chicken dinner. Akşam yemeği çıktı demek. Bu ne? Hala devam ediyor bu.
Ortaya doğru ne diyor? Maç on sekiz saniye sonra sona erecek diyor. Sonuçlar da iyi oynadı bence.
yedi tane ben, yok sekiz tane ben vurdum. iki tane iki tane daha abim vurdum.
Birinci oldu.
Ben birinciyim. Teşekküre gerek yok. Hani çorba parası çıktı.
Hesabı. Güzel oyundu. Bence ilk oynamasına rağmen şanstı biraz da bence ya. Hani botlar falan geldi. Yani Hepsinde gerçek insanlar değildi. Ama sona kalanlar sona kadar bence iyi geldi yani.
Ben vurmasam ama.
altı kişiye kadar geldi. Ondan sonra ben aldım. Ben de fazla bir şey yapmadım böyle. Sonuncu adam zaten direkt ağacın dibinde tabak gibi yatmış.
İki kişi vurdum.
Onu vurduk direkt öyle bir.
Bu bir seri arkadaşlar ama siz isterseniz devam edecek. Ee, beğenip beğenmediğinizi like'lardan anlarız. Eğer çok like atarsanız ee, bu seriye devam edeceğiz.
O zaman şimdi videoyu kapatalım.
Evet.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Yorumlara bu arada bu seri devam etsin mi? Onu da yazın.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bu arada bir önceki kanalımıza attığımız videoda abim bana makyaj yapmıştı. Ve e, o video yüz like alırsa ben abime makyaj yapacağım. O yüzden beğenmeyi unutmayın.
O videoyu da buradan bir yerden bulabilirsiniz. Şuraya bir yere koyacağım ben. Oralardan bulabilirsiniz. Sıkıntı yok.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.